Heyecanlıyız. Heyecanımız var. Video çekmeyi unutmuşum ya. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün arkadaş MacMini aldık. İnşallah bir sıkıntısız çekeceğiz.
Başladın mı lan?
Kanka bunlar işte giriş miriş. Yapabileceğiz mi bilmiyorum ama deniyoruz yani.
Yaptık.
Yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Mac mini M dört işlemcili M Base model iki yüz elli altı gigabayt S S D on altı RAM M dört düz yani Pro olmayan modelini inceleyeceğiz. Ben normalde şey bekliyordum. MacBook Pro'yu bekliyordum. O L E D'li falan bekliyordum. O L E D'li gelmedi. İlk de bunu duyurmuşlardı. Fiyatı da çok ucuz değil. Yani bayağı ucuz geldi bana. Belki pahalı olabilir size göre. Ama yani bence bu fiyata ucuz ya. Çok ucuz gibi geldi bana. Çünkü hani geçen baktık o Pro kulaklık yirmi falan. Yani neredeyse yirmi beş yirmi. Bu kardeşimiz yirmi dokuz bin. Şuralardan açıyoruz. Eskiden ne güzel bir bıçak bıçak bir şeyler vardı. Onu da gittik.
İki tane kağıt kes geç.
Ha, bunların ikisi işte bak şunların ikisi. otuz, yirmi dokuz bin lira. Babanın yuvarlamasıyla kanka otuz bin lira. Kutu tasarımı biraz büyük olmuş bence. Çünkü hani beş santim bir şey için daha küçük olabilirdi. İzlediğim incelemelerde şey bayağı kutu büyük gözüküyordu. Baksana bak şu kadar. Mesela kutu
Üç katı gibi kutu.
kanka bak kutu bayağı var yani. iPhone'larda hani ilkten böyle kalındı sonra bir inceldi ya. Şu kablo mesela şu kadar yapacaksın. Altına şuraya da kablo, yani şu mini'nin şu çizgisinden olsaydı güzel olurdu. Neyse artık başka sefere diyelim.
Kare bir kutu.
Kablo güzel kanka, örgü mörgü bayağı sağlam bir kablo. Bunlara
Stickerlar, stickerlar. Sticker var mı?
yok, yok herhalde ya.
Kardeş.
Gerek de yok kanka, boş ver sticker'ı. Kablo bir nokta sekiz metre.
Ee, maksimumda yüz elli beş watt çekiyor güç. Ben normalde monitöre falan bağlayacaktım. Hani ondan beslemeli gibi düşünüyordum ama yüz elli beş watt olunca o da iptal oldu. O mecburen böyle prizden gideceğiz.
Kablo kalitesi güzel ama.
Kablo güzel kanka.
Kalın.
Kabloyla
Etli.
harbi kablo yani. Konuşuyor kablo bak. Yılan yap kendine. <laughs> Biraz böyle hani sanki içinde boşluk var. Tam doldurmamışlar gibime geliyor, bilmiyorum. Şey yapmışlar. Önden yani şu alt tarafın şurasından böyle buraya hava çekiyor. Sadece arka tarafa şuradan hava veriyor. Kanka güzel ya.
Hafif diyorlar. Hafif mi?
Kanka hafif. Yani altı yüz öyle beş yüz altı yüz gibi bir şeydi. Ama dediğim gibi bak. Hani fayans ustalar olur ya. Bak bunun burası boş.
Yandan vur bir de kanka.
Yok ya, yanlarda kısa ya kanka.
Yanlardan dolu.
Yankı yapmıyor. Şimdi bu, e, şey geri dönüştürülmüş ürünler kullanmış. Nötr. Yani tamamı geri dönüştürülmüş değil. Atıyorum yüzde ellisini sıfır alüminyumdan yapmışlar. yüzde ellisini e, dönüştürülmüş alüminyumdan yani. Ne kar ne zarar. En azından ne kar ne zarara geldik.
Bir geri dönüşüme katkımız olsun demişler.
Yani ileride inşallah komple dönüştürülür de madenler falan filan doğa rahat bırakılır da sağda solda işte sel mel olmaz. Neyse bunları geçelim. Şimdi ön tarafta iki tane Type-C, bir tane L E D, bir de combo jack var. Combo jack işte hem mikrofon hem kulaklık. Bu öndekiler e, üç sıfır Type-C. Arkadaki kardeşlerimiz şunların üçü Thunderbolt dört, H D M I, Ethernet bizim aldığımızda bir gigabit, eğer isterseniz siz dört bin beş yüz lira ek vererek on gigabit alabilirsiniz. Ama Türkiye'de on gigabit internet size ne zaman gelir onu bilmiyorum. Gücün alındığı yer dediğim gibi yüz elli beş watt maksimal, zaten yüz elli beşten siz ne kadar güçlü bir bilgisayar olduğunu anlayabilirsiniz. H D M I var. Toplam bu cihaza üç tane benim aldığım demiş olduğum gibi şey iki yüz elli altı gigabayt S S D, on altı gigabayt RAM, ee, Başka bir şeyi var mıydı? Aynen, bizimki normal gigabit dediğim gibi. Eğer Pro'ya falan geçerseniz seçenekler değişiyor. Hani şunlar Thunderbolt beş oluyor. Bu atıyorum e, H D M I, e, daha doğrusu şu Thunderbolt'ların desteklediği DisplayPort iki nokta bir oluyor. Buradaki mesela DisplayPort bir nokta dört. Oğlum harbi hafif ya. Şu güç tuşuna takılmışlar. Burada diye. Şurada diye.
O alttaki yuvarlanda Mac mini mi yazıyor?
Şurada mı? Aynen. Ben şey isterdim. Mesela parmağımın genişliğinde bir yüksekliği olsaydı şu metalin. Şöyle hiç kaldırmadan basardım ama mecbur şöyle kaldırıp basmanız lazım. Tabii çoğu insan kapatmıyor ama mesela bazı elektrik hakkında sıkıntısı olan insanlar illaki fişten çekeyim, işte kapatayım gibi düşündüğü için onlar için kötü. Ama şöyle bir şey yapılabilir ki ben yapacağım. üç D printer'dan şuraya bir tane böyle basmalı bir şey. Ben buradan basacağım. O da oradan o tuşa basıp açacak yani. Fazla takılmayın, boş verin. Daha önemli takılacağımız şeyler var arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşa üç ekran bağlayabiliyoruz dedim. Bunun ikisi Thunderbolt üzerinden altmış hertz altı K iki ekran. Bir de yanında yine Thunderbolt üzerinden altmış hertz beş K bir ekran takabiliyorsunuz. üç tane toplamda. Ya da en sonuncu dediğim o beş K ekranı takmayıp onun yerine H D M I'dan altmış hertz dört K bir monitör takabiliyorsunuz. Yani totalde üç tane monitör takabiliyorsunuz. Ön taraflar üç sıfır. E, notlarıma da bakıyorum. Arka taraf Thunderbolt dört. Dediğim gibi şu anda hani beş güzel, hızlı ama ihtiyacım var mı? Aslında yok. Belki üç beş sene sonra hani ya keşke bunu Thunderbolt beş ile alsaydım, ileriye dönük yatırım olur der miyim? beş yıl sonra yenisini alırım. Bu eve bir yere gider. Yani zaten Apple T V gibi bir alet. Ben şimdi bizim ev, evde on yıllık falan bir televizyon var. Ona götürüp bunu taktığımda televizyondan bilgisayarmış gibi devam edebilirim. Film falan izleyebilirim yani.
O yüzden şey düşünmüyorum. Hani ya boşa yaptık falan filan gibisinden düşünmüyorum. Arkadaşta e, Bluetooth beş nokta üç var. Ondan sonra ha, bendeki mesela seçeneklerde M Base modelde on C P U, on G P U, on altı tane de Neural Engine işlemcinin içinde var. on C P U'nun dördü performans, yani güçlü. Diğer altısı düşük performans. Bir fan sesi falan biraz var diyorlar ama daha hiç açıp bakmadım. Bir bilgisayara taktıktan sonra ben zaten diğer videoları açacağım. Siz de şunlara şunlara bakarsan iyi olur gibisinden yazabilirsiniz. Bir tek mesela ben S S D fiyatları biraz pahalıydı. RAM de pahalı bana göre şahsen. Ya belki normaldir, ben bilmiyorum. on altı, yirmi dört, otuz iki RAM seçeneği var. Benim base model için, hani Pro'yu bilmiyorum. on altı aldım ben. Eğer yükseltirseniz yirmi dört işte otuz iki diye dokuz bin dokuz bin üstüne koyuyor. Yani yirmi dört dokuz bin istiyor. otuz iki on sekiz bin istiyor üstüne. S S D'de de aynı şekil. Ben iki yüz elli altı aldım. beş yüz on iki istiyor. Ekstradan dokuz bin. İşte eğer bir terabayt isterseniz on sekiz bin, iki terabayt isterseniz otuz altı bin istiyor. Ben bir external alıp öyle devam etmeyi düşünüyorum. Belki beş yüz on iki alınabilir mi? Alınabilir ama bilmiyorum. Bir böyle deneyeceğim. Fiyatların hani dokuz bin neden bu kadar yüksek? Belki S S D'nin hızından kaynaklı olabilir. Ee, bundan önceki M ikilerde falan iki bin üç bin arası falandı okuma yazma. Bunda işte yedi bin falana çıkmışsa eğer, daha bilmiyorum çıkmış mı çıkmamış mı da bakacağım. O zaman belki düşünülebilir. Çünkü daha hızlı bir S S D alıyorsunuz. Ve içinde yani taşıyıp kaldırıp indirmenize gerek yok. Dediğim gibi on gigabit interneti almak istediğinizde dört bin beş yüz lira ekten veriyorsunuz. Yanında işte Final Cut, Logic Pro Extra, Final Cut on bin, Logic Pro sekiz bin. Bu fiyat mevzusunu hallettikten sonra şimdi şöyle bir şey var. Bu tek yalın bir cihaz. Bunun yanında bir tane monitör olması lazım. Bir tane klavye, bir de mouse olması lazım ki siz efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Şey söyledim hatırlamıyorum. İçinde Hoparlör var ama mikrofon yok. Yani siz burada FaceTime görüştüğünüzde mecburen bir kulaklık falan takmanız gerekecek. Yani mikrofonlu bir kulaklık ya da dışarıdan bir mikrofon bağlamanız gerekiyor. Ama hoparlör kendi içinde dahili bir şekilde var. Şimdi ben neden bu bilgisayarı aldım? Benim şu anki bilgisayarım e, iki bin on sekiz i yedi Intel, ekran kartı Radeon beş yüz altmış X olması lazım. dört gigabayt ekran kartlı falan filan. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela kullandığım bir uygulama var. Mi uygulaması var. Telefonumda var. Ama Intel olduğu için bilgisayarımda yok. Mecbur telefondan girip ışıkları falan açıp kapatmam gerekiyor. Ya da Godox'un uygulaması var. Telefondan giriyorum. Ama bilgisayarda istediğim, yani Intel'de istediğim zaman yok. M dörde bu yüzden geçtim. Bir de gitgide birbirlerine yaklaşıyorlar. Yani masaüstünü de laptopu da, atıyorum Mac Mini'yi de birbirine iyice yaklaştırıp, eskiden mesela e, iPad'lerin işletim sistemi bambaşkaydı, iPhone'larınki bambaşkaydı, bilgisayarlarınki bambaşkaydı. Birbirleriyle konuşmaları rahat değildi. Şimdi mesela benim eğer telefonum iOS on sekiz olsaydı buradan laptopuma yansıtabiliyor olacaktım. Daha doğrusu eğer M dörtlü bir laptopum olsaydı yansıtıyor olabilecektim. Şu anda buna yansıtabiliyor olacağım. Neden bunu seçtim? Ben normalde şey alacaktım. Ee, MacBook Pro alacaktım. Ama yani yüksek şeyinden alacaktım. O L E D olmadığı için bir ondan dolayı almadım. Bir de M dördün, yani M üçün üstüne M dört fazla koymadıklarını düşünüyorum. Asıl vurucu darbeyi M beşte yapacaklarını düşündüğüm için ee, paramı fazla harcamak istemedim. İdareten bir yıl, iki yıl ya da istediğim konfigürasyon gelene kadar bunu kullanacağım, devam edeceğim. Zaten video falan bunda kurgulayabilirim. Yani zorlanır falan gibisinden hiç düşünmüyorum. Single core'da neredeyse yani o Max'lerle falan yarışıyor durumda. Tabi multi'de biraz yavaş kalıyor olabilir ama acelem yok. Daha doğrusu zamanla yarışmıyorum. Zamanla iş yapmıyorum. Eğer zamana ihtiyacınız varsa, zaman sizin için önemliyse gidip M dört Pro'sunu alabilirsiniz. Ama yani ne kadar değerli, atıyorum beş dakika değil de üç dakikada çıkarttı.
Gidip mesela yarım saat tuvalette duruyorsun ona bakarsan. Ben öyle düşünerekten ucuzundan aldım ama şey de var mesela, adam harıl harıl yetiştirilmesi gerekiyorsa, atıyorum on tane render alınacaksa, adama seri seri renderlar geliyorsa mantıklı, o alsın yapsın. Ama ben küçük adamım. Biz olayımız bu. Bak
Kardeşim buna da şey demiyorlar mı?
hani
Minik canavar demiyorlar mı zaten?
minik canavar zaten kanka, bak avuç içi kadar mutluluk işte kanka bak. Yani boyutu, boyutlarından da bahsedeyim. on iki nokta yediye on iki nokta yedi şu. Şurası da beş santim. Bence daha küçük yapabilirler miydi? Yapabilirlerdi ama hani ya biraz
İçi hava alsın kardeşim.
heh, biraz duralım sonra yaparız gibisinden. Kanka içi ne kadar böyle dar olursa hava akışı o kadar e, güçlü oluyor. Hani saç kurutma makinesinde şöyle başlık taktığında
<laughs> Seyrelen hava hızlanır.
aynen bak böyle takıyorsun lan bir şey üflemiyor gibi ama ben sivri ucu taktığında lan ne oluyor falan oluyorsun. Bu da ne alakası yani? <laughs> Bayağıdır video çekmiyordum. Bunu da aldım. Canlı yayın falan yapmayı düşünüyorum inşallah. Mentalimiz düzelirse. Bu arada iki gün sonra on Kasım. Önemli bir gün. Bunu unutmayalım. sekiz Kasım olduğu için şimdiden söylemek istedim. Takacağız. Bu böyle ön inceleme gibi, hani ilk bakış videosu. Takacağız, bakacağız. İşte siz de istediğiniz, yani düşündüklerinizi falan yazarsınız. Bir hızına bakacağım. Zaten onu da görürsünüz. Bir işte bir açarız. Açılıyor mu, kapanıyor mu, ekran görüntüsü falan filan. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz. Baba şimdi bunu bir takalım. Bu arkadaşı bir takalım.